Arkadaşlar, BANKOLİG kanalıma hoş geldiniz. B N B bülteniyle tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, e, dün çok güzel bir iş çıkarttık. Vermiş olduğumuz maçların dokuz tane maçın banko iki tanesi zaten rahat geldi. Haricinde dokuz tane maçın beş tane tanesi çok rahat geldi arkadaşlar. Yapmış olduğunuz kombinlerde umarım siz de başarılı bir şekilde güzel kuponlar yapmışsınızdır. Ve geceyi çok güzel bir şekilde geçirmişsinizdir. Hemen arkadaşlar, dün neler yaptık şöyle bir baktığımız zaman bütün maçları neredeyse tutturduk arkadaşlar. Sadece Miami Heat bizi e, şaşırtmış olsa gerek. Haricinde Utah Jazz e, Phoenix maçıyla alakalı da yorumlarımızı yapmıştık. Pardon arkadaşlar, Chicago Bulls Charlotte Hornets maçı bizi bir yanılttı. Diğer maçların hepsinde arkadaşlar güzel bir şekilde sonuçlandırdık. Umarım sizler de güzel bir kombine yapmışsınızdır ve yapmış olduğumuz yorumlar sonucu güzel bir şekilde paraları kazanmışsınızdır. Gelelim bugünkü maçlarımıza. Arkadaşlar, bugün üç tane maç var. Memphis New Orleans, San Antonio Golden State, Los Angeles Clippers, Sacramento Kings. Arkadaşlar, ilk üç maçın üçünü de yorumlayacağım arkadaşlar. Ee, kendimce banko gördüğüm iki maçı da söyleyeceğim. Ona göre yorumlarsınız arkadaşlar. Sonucunu da ona göre güzel bir e, kupon çıkartırsınız. Bugün üç tane maç var. Fazla da böyle e, kasmadan playofflar yaklaşıyor. Play-in'ler yaklaşıyor. Daha sonra orada böyle güzel e, kasmalı e, yorumlar yaparız. Gelelim ilk maçımıza, Memphis New Orleans. Arkadaşlar, Memphis artık ikinciliğin rahatlığıyla böyle bir e, artık rahat rahat oynuyorlar. Ja Morant artık dinleniyor. E, zaten son maçlarında bir tek e, şey bakıldığında arkadaşlar Denver'a yenildiler. Utah'da uzatmalara giden maçta kaybettiler. Bunun artık dediğim gibi arkadaşlar, size hep bahsetmiş olduğum olay bu. Artık e, playoff'lar gelince, geldiğinde takımlar artık aslarını dinlendirirler. Bu yüzden fazla kasmazlar arkadaşlar. Çünkü değişen bir şey olmayacak. Artık bu kadro e, daha belli. Puan durumuna baktığınızda arkadaşlar, yani artık Memphis üçüncü, birinci de olamaz, üçüncü de olamaz. Bu yüzden arkadaşlar ne yapacaklar? Fazla kasmadan e, artık son maçlarını bitirecekler. Artık playoff'lara hazırlık yapacaklar. E, bu arada arkadaşlar New Orleans için biraz e, önemli ol, olduğunu düşünseniz de artık San Antonio iki maçı da yenemez. Zaten iki maç kaldı. Bu yüzden arkadaşlar bu maç çok böyle e, iki tarafında kasacağı bir maç değil. Kadrolara hemen bakalım arkadaşlar. E, bizim reis şüpheli gözüküyor. New Orleans'ta da Zion zaten devamlı biliyorsunuz uzun zamandır oynamıyor. Kira Lewis de aynı öyle. Brandon Ingram da şüpheli gözüküyor. Bugün arkadaşlar ben Şöyle hemen hızlıca size baktayım. Ee, ne olursa olsun arkadaşlar, e, Memphis bu maça çok fazla asılacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar. New Orleans biraz e, zorlayacaktır arkadaşlar, onu da söyleyeyim. onunculuğa düşmemesi için. Tekrar şöyle bakalım. Şu anda New Orleans e, dokuzuncu kaldığında kimle oynayacak? Evet, dokuz on olduğu için arkadaşlar e, San Antonio New Orleans zaten her türlü oynayacak. Los Angeles Clippers'ın orada çıkamaz. Bu yüzden arkadaşlar iki takımın içinde rahat olacak. Ben bu maçı arkadaşlar Memphis'in e, vereceğini düşünmüyorum. Her ne kadar e, zaten Ja Morant oynarsa çok rahat bir şekilde yenerler. Onu söyleyeyim arkadaşlar. E, buna şöyle yapalım. Handikaplı maç sonu ya da direkt maç sonu bir verelim arkadaşlar banko kuponlarımızda. Eğer ki diğer normal e, oynamak isterseniz arkadaşlar handikaplı da oynayabilirsiniz. Gelelim ikinci maçımıza, San Antonio Golden State. Arkadaşlar San Antonio için bu sene <clears throat> affedersiniz. San Antonio için bu sene arkadaşlar e, gerçekten e, Los Angeles Lakers'ın sayesinde play-in'lere kaldılar. Ama e, yani çok böyle yani çok da kendim yani play-in'lerden çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bakalım eksikler, e, Walker şüpheli gözüküyor. Landale şüpheli gözüküyor. Langford şüpheli gözüküyor. Golden State'de arkadaşlar Klay Thompson'la Stephen Curry oynamıyor. Bu yüzden arkadaşlar Anthony Wiggins'e ciddi anlamda iş düşecektir. Golden State uzun zaman birinci gitti biliyorsunuz arkadaşlar. Sonra artık üst üste yenilgilerle e, işi sıkıntıya soktu. Arkadaşlar bakıldığında artık değişen bir şey olmayacak San Antonio cephesi tarafından da Golden State cephesi tarafından da. Ben bu maçın arkadaşlar güzel rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Her ne olursa olsun e, Klay Thompson'la Curry oynamasa da bu maç çok böyle e, sıkı geçeceğini düşünmüyorum. Güzel, eğlenceli, yüksek skorla geçeceğini düşünüyorum. Ve ben arkadaşlar bu maçın iki yüz on beş buçuktan üst geleceğini düşünüyorum. Gelelim üçüncü ve son maçımıza. <clears throat> Los Angeles Clippers Sacramento Kings maçı. Arkadaşlar Los Angeles Clippers da gerçekten son üç maçında, son beş maçında güzel işler çıkardılar. Tebrik etmek lazım. Ee, Sacramento Kings de son iki maçın yenildi arkadaşlar. Bugün Los Angeles Clippers e, kadrolarına bakıp da yorumlamamız gerekiyor. Çünkü e, Los Angeles Clippers'ın e, süperstarları son maçlarda dönüş yaptı arkadaşlar. E, Clippers'ta evet Kawhi Leonard eksik ve Jay Scorp Preston eksik gözüküyor. Luke Kennard da şüpheli. Sacramento Kings'te de arkadaşlar e, Sabonis gözüküyor eksik. Ciddi olarak Sacramento'da Sabonis'in gelmesi de güzel olmuştu. Şöyle bir bakalım arkadaşlar Sacramento Kings'in e, şöyle bir maç puan durumuna bir bakalım.
Evet arkadaşlar, puan durumuna bakıldığında Sacramento Kings on ikinci hiçbir iddiası olmayan bir takım. Bugün arkadaşlar ben özetle Los Angeles Clippers'ın bu maçı rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. İlk yarıdan işi bitireceklerini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, üç maçın üçünü de sizler için yorumladım. Umarım e, güzel bir şekilde faydalı olur. Hocam en banko kendinize gördüğünüz nedir diye sorarsanız ben en çok güvendiğim, her zaman söylüyorum, Memphis ve Golden State maçlarına güveniyorum arkadaşlar. Bu sayıdan iki yüz on beş buçuk sayı baremini geçeceğini düşünüyorum. E, Los Angeles Clippers maçı da ilk yarıdan kasmadan bitireceklerini düşünüyorum. E, dediğim gibi arkadaşlar üç tane maçı iki tane farklı banko e, görerek yorumlayabilirsiniz. Güzel yorumlar, güzel e, analizler yaptık. Umarım sizlere faydalı olmuşuzdur. Arkadaşlar e, son beş günde sadece bir basketle bir kuponumuz gitti. O da biliyorsunuz arkadaşlar Memphis yüz dokuzda kaldı. yüz on bir buçuk yüz on iki buçuk demiştik. yüz onda kaldı. Sizler için arkadaşlar güzel işler çeviriyoruz, çıkartıyoruz, analizler yapıyoruz, emek veriyoruz. Siz de bizim emeğimize karşılık sadece e, abone olup bildirimleri açıp videolarımızı sonuna kadar izlemenizdir. Bizi en çok mutlu eden ve sonunda da güzel yorumlarınızdır kıymetli dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi Ramazanlar, iyi akşamlar diyorum. Yarın görüşmek üzere.